Ne yapıyorsun koca ayı? Yıldızları mı izliyorsun?
Evet Ümit. Çok güzel değil mi gökyüzü?
Bak şu ayın alt köşesindeki gibi parlayan, kırmızı gibi parlayan olan Mars, biliyor musun? Kırmızı gezegen.
Aa, Mars mı? Ben bunu yeni öğrendim.
Çok güzel.
Peki diğer gezegenleri de saysana Ümit.
Tabii hemen sayayım. Hemen sayıyorum. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, 8.
Ne? Plüton vardı. Plüton. Plüton da gezegen Ümit. Onu niye saymadın? Plüton'u ben çok severim.
Aa koca ayı, senin haberin yok mu? 2006'dan beri artık Plüton gezegenden sayılmıyor.
Nasıl ya? Bunu nasıl yaparlar? Ben 9 tane öğrendim.
Yani şöyle oldu, hareketlerine ve yörüngedeki davranışlarına bakarak onun bir gezegen gibi davranmadığını fark etmişler ve onu da cüce gezegen olarak adlandırmışlar ama yine de tartışmalar devam ediyor bu konuda.
Olur mu canım? O yıllardır gezegen olarak davranıyor. En sondaki gezegen. Bizim gezegenimiz o ya. Bunu nasıl yaparlar Ümit? Ha, nasıl yaparlar? Hiç aklım almıyor.
Koca ayı tamam tamam, bir sakin ol. Niye bu kadar sinir yaptın ki sen? Saat de geç olmuş, uykumuz geldi herhalde, o yüzden mi yaptık? Hadi gel yatalım biz, boş ver sen gel.
Tamam ya. Plüton'u gezegenden çıkarmışlar. Nasıl yaparlar arkadaş bunu ya? Hiç olur mu ya? Sen yıllardır adama gezegen diyeceksin. Ondan sonra gezegenlikten çıkartacaksın. Hiç sordunuz mu Plüton'a? Ne kadar üzülmüştür kim bilir öyle uzaklarda, uzaklarda. Ah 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 Plüton. Of. Ah.
Sessizlik! Son olarak kararımı açıklıyorum. Samanyolu Galaksisi, Güneş sisteminin kanunlarına dayanarak 25. maddenin C fıkrasına göre artık Plüton'u gezegenlikten çıkardım. Gerekçesi ise hala daha yılını tamamlamamıştır. Karar verilmiştir.
Ah. Ah. İtiraz ediyorum. İtirazım var hakim hanım. İtirazım var.
Koca yine sayıklıyor ya. Yatmadan önce tabii çok yemek yedi. Şimdi de rahatsız etti onu. Kabus görüyor anlaşılan. Acaba uyandırsam mı? Kaç kere söylüyorum. Zamanın bu tarafa değil bu tarafa doğru gitmesi gerekiyor. Ne kadar saçmalık. Sana söylüyorum. Bunun neyi var? Aa! Aa! Ölmüş! Ölmüş! Hemen suni teneffüs yapmam lazım. Gel. Yok. Hayat belirtisi yok. Hemen kalp masajı. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Doktor İbo, Doktor İbo neler oluyor?
2, 3. Zamanı kaybediyoruz. Kurtarmaya çalışıyorum. 1, 2, 3.
Aa, burada zaman akıyor.
3. Bu Plüton'un zamanı.
Ne?
Zamanı şey yapamayız. Tut.
Aa, Plüton mu? Plüton'da zaman durmamalı.
Suni solunuma devam et çabuk.
Tamam.
Onu kurtarmalıyız. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3. 3. İşte. Geri geldi. Saniye akışı devam ediyor.
Ha, çok korktum Plüton'a bir şey olacak diye.
Ben de.
<laughs> Gezegen olmaktan da çıkarıldı zaten.
Evet, onu oradan kurtaramadık. Gitmesek de görmesek de o gezegen bizim kalbimizde yaşayacak Plüton. Ah, Plüton.
<laughs> Bir şey yapmamız lazım Doktor İbo. Bu böyle olmaz. Onu orada yalnız bırakamayız.
Tıpkı kıtaların keşfi gibi birisi gitse, evet bu burada dese o zaman tekrar gezegen olur. Ama kim gidecek ki o kadar ışık yılı uzaktaki?
Ben giderim. Ben giderim. Yolla beni. Roket tak, bir şey yap. Uçayım böyle fışıv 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 fışıv. Uçayım gideyim.
Bunu gerçekten yapabilir misin?
Yaparım, biraz ağırım ama yani uzayda kaldırma kuvveti falan uçarım yani. Giderim ben Plüton'a kadar.
Sorun olmaz, yer çekimi yok orada, rahat ol.
Ha, ha, yaparım değil mi?
Bir kuş gibi süzüleceksin. Seni öyle bir döndüreceğim ki, sana öyle şeyler yapacağım ki.
Ha.
<laughs> Gel benimle.
Ha,
Ya da gelme, burada hallederiz. Otur.
ha, tamam.
Şimdi ihtiyaç sistemimizi hemen belirleyip seni değiştirmeliyiz. Öncelikle senin bu dünyadan çıkışını sağlamak lazım. Onun için de jet motorlarına ihtiyacımız var.
Ha, jet motorları, evet evet. Ha, uzaya fırlat beni. Fırlat doktor. Fırlat beni uzaya.
Of koca ayı hala sayıklıyorsun ya. Of. Böyle bir durumda da uyandırmak pek de iyi olmayabilir. Tamam tamam geçti.
Hadi fırlat beni, hazırım ben.
Dur, daha değil. Şimdilik sadece atmosferden geçerken alev alma, alev topuna dönüşme diye koruyucu şey giydirdim sana. Jet motorlarını birazdan takacağım.
Jet motorları. Plüton'a gideceğim, çok heyecanlıyım. Plüton, Plüton, Plüton.
İşte jet motorları. Bunları sana takacağız. Şimdi böyle taksam piu, geriye giderim. Böyle taksam piu, kollarım gider. Ama bunları böyle taksam piu, ben giderim. <laughs> Kanatlar da burada.
Kanatlar. Tak kanatları, tak tak tak.
Sağlamlaştırmam lazım. O kadar G kuvvetine dayanması lazım. Bak dayanmayacakmış. Bir daha bağlayacağım.
Sağlam olsun, sağlam.
Sağlam olacak. Aa, dünya zamanını düşürdüm.
Kaldır kaldır, Plüton'a da bir şey olmasın, aman aman.
Daha sağlam olmalı. Daha sağlam olmalı. Evet. Oldu. Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım.
Sırtımda roket var. Patlamaz değil mi?
Hiçbir şeyin %100 garantisi yoktur.
Ha?
Şimdi sana solunum tüpü hazırlamalıyız. Karbondioksit, azot, oksijen ve neydi bu?
O3, ozon hepsinden koyalım.
Evet. Biraz daha bundan koyacağız. Gel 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 buraya. Evet. Ve biraz da diğerlerinden yapalım. Doğru oranı tutturalım. Tamamdır. Sıvı haldeki solunum tüp gazın hazır. İşte tam da buraya gelecek.
Bunun içerisine o kadar çok yoğun sıvı gazını koydum ki seni birkaç milyon yıl idare eder. Hı? Nefesi bundan alacaksın, tamam mı?
Tamam, tamam.
Tut bakayım. Aferin sana.
Oh. Hop, hop.
Rahat mısın?
Evet, evet, çok rahatım.
Aferin, güzel.
Plüton'a gidiyorum, Plüton'a.
Anca gidersin, hadi. Geri sayım başladı. 3, 2, 1, ateş! Güle güle, gönlü güzel dünya ayı kardeşim benim. Güle güle, iyi haberlerinle gel. Su gibi git, su gibi gel. Allah!
Uzaydayım. Ay, ay çok heyecanlı, çok heyecanlı. Plüton ne tarafta şimdi? Plüton, böyle gideceğim. Güneş sistemine doğru gidecektim. Ay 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 bu tarafa doğru gideceğim. Evet. Döne döne gideceğim. Biraz başım dönecek ama yapacak bir şey yok. Evet, bu tarafa doğru gidiyorum. Ay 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 ay. Ha? Siz de kimsiniz? Buradan gitmem lazım. Buradan gitmem lazım. Ay. Gidin, gidin, gidin.
Koca Ayı, ne oldu? Kim gitsin? Ne? Anlamıyorum.
Uzayda uzaylılar. Ay, ay, ay uzaya gittim. Plüton çok uzak. Ben nasıl gideceğim oraya bir?
Daha henüz o taraflara gidebilen olmadı koca ayı ama belli ki sen akşam çok kaçırmışsın yine yemeğini. O yüzden de anlattıklarımızdan da etkilenince böyle kabus görmüşsün. Bilim adamları üzerine uğraşıyorlar. Belki yeniden gezegen olacak. Sen boş ver, yat. Gel bakalım. Hadi yat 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 yat. Yat bakalım.
Ay rüyaymış ya.
Evet. Hatta kabus.
Ya nasıl düşündüm biliyor musun? Oradan nasıl geri döneceğim diye düşündüm ben.
<laughs> Gidebildin mi bari?
Tam gidiyordum, o uzaylılar çıkmasaydı. Sağdan dönecektim, orada bir şey parladı da o Plüton'du herhalde.
<laughs> Tamam tamam, belki şimdi gidebilirsin ama lütfen içini rahat tut, psikolojini düzelt, güzel rüyalar gör.
Tamam tamam, teşekkür ederim Ümit.
Ya bir tane kadın vardı benim rüyamda. Doktor İmo diye. Sana benziyordu biliyor musun? <laughs> Böyle saatler falan yaptı bir şeyler. Plüton saati varmış bir tane.
Yani orada da bir zaman akışı vardır ama bilemedim ki şimdi.